Canan,
Murat ne yapıyorsun burada?
iyi misin?
Yani.
Tamam. Benimle geliyorsunuz. Al Deva'yı da. Gel benimle.
Ne işin var senin burada?
Baba yapma.
Buraya kavga etmeye gelmedim. Deva ile Canan'ı almaya geldim. Birlikte alışverişe gideceğiz. Deva'ya oyuncaklar alacağız. Herkes konuşuyormuş. Konuşsunlar bakalım. Dünya üzerime gelse umurumda değil. Çok az kaldı. Yakında evleneceğiz zaten. Şimdi eğer iznin varsa müstakbel karımla kızımı alıp gezmeye gideceğiz. O konuşanlar bir de bana karşı konuşsunlar. Bir de ben duyayım. Al Deva'yı Canan. Gidiyoruz. Canan sakin ol. Al şunu. Başını dik tut. Onlar sana bakarsa sen de aynı şekilde onlara bak. Şimdi de konuşsunlar bakalım ne konuşuyorlar. Gel.
Hadi üzülme artık. Duydun işte, evleneceklermiş yakında. O zaman hiç kimse ağzını açıp bir şey diyemeyecek.
Nasıl diyemeyecek Hafize? Evli adamı ayartmış diyorlar. Karısından boşatmış diyorlar. Bir de üstüne üstlük çocuk.
Kamil yeter artık. İnsanların ne dediğini unut. Kızlarına bak, kendi ailene bak. Sen böyle sırt çevirirsen çekip giderler, haberin olsun. Zaten bir tanesi gitti Antalya'ya. Yılda bir iki kere yüzünü anca görüyoruz. Diğeri de giderse kalırız burada iki başımıza.
Hiçbir yere gidemez. Göndermem.
Sen istediğin kadar gönderme. Büyüdüler artık. Onların bizden izin falan almaya ihtiyaçları yok. Bırak artık, daha fazla gitme üzerlerine. Yoksa ikisini de kaybedeceksin.
Aslı, ben seni vakti zamanında uyardım. Bizi utandırma dedim. Hareketlerine dikkat et dedim. Ama senin bir kulağından girmiş, öteki kulağından çıkmış. Bundan sonra Efe'yle görüşmeyeceksin. Oturup derslerine çalışacaksın. Senin tek görevin bu. Başka bir şey istemiyoruz zaten. Ha, dersen ki ben artık okumayacağım. Okulu bırakacağım. Alırsın kaydını, gelirsin oturursun evde. Biz bütün umutlarımızı sana bağladık. Sen de bundan sonra ona göre davran artık.